Bahar hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasıl bir duygu tekrar burada olmak?
Çok güzel, özlemişim burayı gerçekten.
Çok teşekkür ederiz. Biz de sizleri özlüyoruz. Tekrar görünce de mutlu oluyoruz gerçekten.
Teşekkürler, sağ olun.
Kaç evetle geçmiştin?
3 evetle geçmiştim.
3 evet. Çok iyi bir podyum geçirmişsin.
Hı hı.
Nasıl bir kıyafetin vardı?
Siyah düz bir kıyafet vardı.
Hı hı.
Hatta hatırlarlar, benim çorabımı yırtmıştı Hakan Bey.
Öyle mi?
<laughs> Evet, hatırladınız.
Hatırlıyorum. Ben de hatırlıyorum, evet.
<laughs> Evet.
Peki siyah düz bir kıyafetle katıldın. Şimdi biraz üstüne bir şeyler kattın mı?
Evet. Şimdi daha parlak, tam zıttı, payetli bir elbise giyeceğim.
Hı hı. Çünkü demişsin ki hani programda çok da birinci olmak gibi beklentim yok. Sadece bana bir şeyler katmasını istiyorum demişsin.
Evet.
Sana bir şeyler katabildi mi?
Evet, doğrudur.
Gerçekten seçerken, kombin yaparken.
Kattı, evet. Yani dolabımdan ten rengi parlak çorabı çıkardım.
Çok iyi yapmışsın.
<laughs> Kesinlikle.
Benim de en büyük tavsiyem bu. Geçtiğimiz günlerde yine bir yarışmacımıza söyledim.
Evet.
Burada Uğurlu Oda'da giymişti. Dedi ki bacaklarımda morluklar var, o yüzden giyiyorum dedi. Tabii ki bazı cilt problemleri, morluklar olabilir. Bende de çok sık oluyor. Hemen morarıyorum ben de bir yere çarpınca. Onu makyajla kapatmak eğer dışarı çıkıyorsak kesinlikle çoraptan daha şık ve güzel bir çözüm oluyor.
Evet. Kesinlikle.
Peki çok iyi hazırlandın mı?
Yani açıkçası çok iyi hazırlanmadım.
Neden?
Yani direkt elbisemi seçmiştim zaten.
Hı hı.
Hani ayakkabımı aldım. Çantada biraz zorlandım.
Sen bizim o kararsız yarışmacılarımızdan değilsin.
Yok değilim, hani çok da fazla değilim açıkçası.
Hemen bildiğini, yapmak istediğin şeyi yaptın.
Evet.
Zaten 3 evet almışsın.
Hı hı. Evet.
Ama bu sefer beklenti yükseldi biraz.
Sanki.
Üstüne bir şeyler kattıysan göreceklerdir bence.
<laughs> Sanki evet, görecekler.
Seni içeri alalım. Biz alışverişini izleyeceğiz. İlk yarışmacımızsın. Sana bir moral alkış yapıyoruz.
Tamam, teşekkürler.
Yarı final alışverişi için Bahar Yıldız'la Caddebostan'da buluşuyoruz.
Merhaba, ben Bahar Yıldız. Bugün ne giysemin yarı finalistiyim.
Tam istediğin gibi bir kıyafet bulabileceğine dair umudun var mı?
Umutluyum. Gerçi yani bir B planım var ama yine de bakmak istiyorum. Umarım daha güzel içmesinden bir şey bulurum.
Moda dünyasının en ünlü isimlerinin sıralandığı caddedeki ilk durağımıza varıyoruz.
Daha önce de bu mağazadan alışveriş yapmıştım. Özellikle buraya bakmak istiyorum. Yeni sezon ürünler çünkü çok güzel.
Mağazaya giren yarışmacımız hemen başlıyor reyonları incelemeye. Yerlere kadar uzanan bir kıyafet mi düşünüyorsun Bahar?
Uzun ister miyim bilmiyorum çünkü geçen sefer dizimde bir elbise giymiştim ve biraz tepki aldım. Bacak boyum kısa olduğu için.
Daha canlı renklere yönelen yarışmacımız sırt dekolteli bir kıyafet seçiyor. Genelde sırt dekoltesi mi tercih edersin?
Genelde önden dekolte tercih ediyorum ama sırt olursa da yani giyiyorum.
Dekolte seviyorsun anlaşılan.
Evet, seviyorum. <laughs>
Göğüs ve sırt dekolteli uzun siyah elbiseyle karşımıza çıkıyor yarışmacımız.
Nasıl? Beğendin mi elbiseyi?
Evet, çok güzel, çok beğendim, çok şık. Biraz sanki boyu kısa kaldı ama tabii iki tık daha uzun olabilirdi. Yani uzun elbise istemiyordum ama kafam karıştı açıkçası. Çünkü çok güzelmiş. Sırt dekoltesi de gördüğünüz gibi çok harika.
Anlaşılan kendine yakıştırdın bu elbiseyi.
Yakıştırdım, çok güzel. Tam da üstüme oturdu.
Bu elbiseyi aksesuarlarla renklendirmeyi düşünür müsün?
Takı takmayı sevmiyorum. Parlak top küpeleri olabilir ya da çok ufak sallantılı olabilir. Yine bir yüzük olabilir, basit. Parlak taşlı bir yüzük olabilir.
Çanta seçimin nasıl olur peki?
Yine siyah tercih edeceğim. <laughs> Siyah seviyorum ama tabii hani başka bir renkle de elbiseyi patlatmak gerekir mi bilmiyorum yani çantayı.
Elbisenin fiyatını öğrenebilir miyiz?
299 çok doygun, güzel. Wow.
Gözünü aynadan alamadım Bahar.
<laughs> Baka baka doyamadım. Güzel ama yine de kısa istiyorum.
Bu defa kısa bir kıyafet deneyen yarışmacımız bel kısmında yeşil bir detay barındıran siyah strapless bir elbiseyle geçiyor aynanın karşısına. İstediğin gibi mi bu kıyafet, ne dersin?
Evet, siyah bu da çok güzel. İstediğim gibi kısa ama bu da böyle bir iki tık belki kısa olabilir. Ama onun dışında strapless çok seviyorum zaten.
Bu arada giydiğin ayakkabı modelini Ivana Sert çok seviyor biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum ama ben de çok seviyorum. Onun tarzını da çok seviyorum zaten.
Bu ayakkabıları kaç liraya almıştın Bahar?
500 TL'ydi.
Alışverişte paraya kıyıyorsun anlaşılan.
Masraf yapmıyorum ama çok beğendiğim bir şey olursa verdiğim paraya üzülmüyorum açıkçası.
Elbisenin fiyatı ne kadar acaba?
Elbisenin fiyatı 250 TL'ydi.
Seni podyumda bu kıyafetle görebilecek miyiz?
Bilmem, belki görebilirsiniz. <laughs> Sürpriz. <laughs> Sürpriz olabilir.
Bir kıyafet daha deneyen Bahar, çok özel bir tasarıma sahip sırt dekolteli su yeşili renginde mini bir elbiseyle çıkıyor karşımıza. Nasıl buldun bu kıyafeti?
Bayıldım, çok güzel. Özellikle sırt dekoltesini çok beğendim. Göğüs dekoltesini de çok seviyorum. Bu biraz beni boğdu gibi.
Doğrusu rengi de yakıştı sana.
Tabii bunu esmer bir tenle giymek çok daha güzel olur. Çünkü çok açık bir elbise. Tenim çok açık kaldı.
Fiyatı ne kadarmış?
219-220 TL'ydi.
Beğendiğin elbiselerden birini almayı düşünüyor musun?
Yine başka bir mağazaya da gitmek istiyorum. Aklım kalsın istemiyorum ama olmadı tekrar buraya döneceğim ya da B planıma uygulayacağım.
Moda avcılarının karşısına en şık haliyle çıkmak isteyen Bahar tekrardan yola koyuluyor. Vitrinleri inceleyen yarışmacımız bakmak istediği ikinci mağazayı seçiyor.
Bugün ne giysem yarı finalistiyim. Birkaç elbise bakmak istiyorum ama.
Bu sezonun en moda renklerini şık tasarımlarla buluşturan kıyafetlere göz atan yarışmacımız denemek istediği elbiseleri seçiyor.
All the girls in the club in their best outfit, just showing that skin, trying to make
İlk olarak düğmelerle tasarlanmış bebe yakalı bej bir bluzla beyaz dar kesim bir pantolonu kombinliyor Bahar.
Neler söyleyeceksin bu kıyafet için?
Süper, çok beğendim. Düğmeler zaten çok ekstra bir şıklık katmış bence. Tabii giyerken biraz karıştırdım. Kötü görünüyor şu an ama.
Bu arada ayakkabıları buradan mı seçtin Bahar?
Ayakkabılar benim. Düşündüğüm B planı kıyafet için ayakkabılar bunlar galiba. Bu ayakkabıları düşünüyorum. Kıyafetin altına bu ayakkabılarımı giyebilirim.
Ayakkabının fiyatını öğrenebilir miyiz?
1250 TL.
Fiyatı yanlış duymadık değil mi Bahar? 1250 lira.
Evet, 1250 TL.
Taşlarla bezenmiş şık yakasıyla dikkat çeken şifon kumaş üzerine minik fiyonklarla süslenmiş çok özel bir kıyafet giyiyor yarışmacımız. Bu elbiseyi de beğendin galiba.
Evet, çok güzelmiş. Ancak tabii balon etekleri pek tercih etmiyorum. Hani kendime yakıştığını düşünmüyorum. Başkasına çok beğeniyorum ama.
Bizce öyle gözükmüyor.
Öyle mi? Bilmiyorum. Ama çok güzel. Tabii ki ama balon tercihim değil.
Vücuda oturan bir kıyafet istiyorsun galiba.
Evet, daha dar, vücuda oturan şeyler istiyorum. <laughs>
Yaka ayrıca da satılıyor mu?
Evet, satılıyor.
Seni podyumda bu kıyafetle göremeyeceğiz galiba.
Dediğim gibi çok güzel bir elbise ama balon elbise benim tarzım olmadığı için diğer kombinimi denemek istiyorum ben.
Dantel bir kemere sahip turuncu bir pantolon üzerine beyaz body giyen yarışmacımız saçına taktığı şık taşla da tamamlıyor kombinini. Nasıl, beğendin mi?
Çok güzel. Pantolonu çok beğendim.
Genelde canlı renkleri mi tercih edersin?
Aslında pek canlı renkleri tercih etmiyorum ama turuncu ve siyah çok yakıştırırım. Ayrıca turuncuyu çok seviyorum. Yine tabii siyah detaylar, danteller <laughs> dikkatimi çekti.
Podyumda seni bu tarz bir kombinle görebilir miyiz?
Açıkçası tek parça elbise denemek istiyorum. Ama yine de göstermek istedim çünkü çok güzel.
Aklında bir kıyafet var galiba Bahar.
Var, tek parça bir elbise istiyorum. Biraz böyle parlak, kısa, yani o tarz bir elbise istiyorum.
Fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
Taç 59. Body 20 TL. Pantolon 259 TL. Ayakkabı 500 TL.
İkinci mağazadan da eli boş ayrılıyor yarışmacımız. Alışverişin sonuna geldik Bahar. Neler söyleyeceksin?
Çok keyifli bir alışveriş oldu. İki mağaza gezdik zannedersem. Hepsi birbirinden çok güzel, şahane kıyafetlerdi. Renk olarak, model olarak.
Ayakkabını daha önceden aldığın için mağazalara bakmayacaksın herhalde.
Evet, ayakkabılarım rengini çok beğendiğim için o renk arıyordum. Elbisemin tonu da o renge yakın. O yüzden ayakkabılarım kesin ayakkabı mağazası dolaşmayacağız.
Podyumda giyeceğin sürpriz kıyafetle bizi şaşırtacaksın galiba Bahar.
Umarım şaşırtmayı düşünüyorum. Podyum beni beklesin, geliyorum.
Sana podyumda başarılar diliyoruz Bahar.